Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sheeftings oynuyoruz. Değişik oyunlar serimizin kaçıncı, dördüncü videosu mu, üçüncü mü ne? Bundan önce Slenderman şeyi yaptık, çektik. Evet, şimdi yanımda İlker var.
Merhabalar arkadaşlar. Bir dakika geri gidiyorum.
Ay, üstüme zıplayacak değil mi? Biz bunu oynadık.
Bir de biz oynayalım istiyorsanız.
Takım çalışması.
Aynen.
<laughs> Lan ne yapıyorsun ha? Korktum abi ya.
Korkma, burayı biz biliyoruz koçum.
Sen mi değiştirdin tuşu?
Evet. Gelsene.
Şişmeyi diyorum.
Gel.
Sen mi yapıyorsun?
Evet.
Bak yine tuşları unut.
İkimiz yapıyoruz. Bak sen birle zıplıyorsun.
Geç.
Ayı, ayı.
İlker biraz sesli konuşursa.
Ayı ol dedim, ayı. Anladın?
Bir dakika ben yaklaşayım az şöyle. Evet.
Şimdi sen kafa atacağım ona.
Zıpla bakayım. Burayı sen geçemiyordun. En iyisi ben geçeyim.
Aynen.
Şey yapalım.
Ben sana kafa atıyordum, hatırlıyorsun değil mi?
Ne zaman?
Burada sen zıplayınca bir yana kafa atıyordun ya.
Tek şansımız var şu an burada. Biz bunu arkadaşlar çektik önceden.
Aa.
Ama bir baktık ki video olmamış.
Devam et.
Sadece sesimizi kaydetmiş.
Maalesef.
İşte talihsizlik ya. Ne yapalım?
Biz nereye gidiyoruz ya?
Kader kısmet şuraya.
Sen şuraya.
Şiş bakayım.
Lan. Sen şiş lan o zaman.
Lan ne yapıyorsun?
Lan tut beni.
<laughs> Lan aşağı atladım, sen şey yapıyorsun.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun İlker ya?
Ölmek istiyorum, bırakın beni. Şimdi ne yapacak ha? Lan!
Ama ben yaptım, dur. <laughs>
Ha oradan.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ya. Biz gibi çıkarırız yukarı. Hadi çık oraya.
Tamam. Lan!
Öyle yapacağız zaten. Öyle olacak.
İlker sen bir şuraya çıkabilirsen ama.
Çek. <laughs>
Talihsizler arkadaşlar. Takım oyunu yapacağız ya biz burada.
Lan <laughs> sen beni niye yaptın?
<laughs> Dur. Oğlum ne yapıyorsun İlker?
Vallahi ben de bilmiyorum ne yaptığımı.
Şiş sen.
Zaten ben şiştim daha demin. Ah tamam, şimdi devam et. Lan niye şişiyorsun tekrar?
Tuş karışıklığı yaşandı bir an.
<laughs> Anne dedi olduğu yere atlıyor ya.
Evet gel. Lan basma şurada, basma. Kader ya.
Vay, tam zamanında. Bir daha aşağı uçma lütfen.
Dur.
Çık şuraya.
Şu silahlar ne işe yarıyor hiç bilmiyoruz.
Daha hiç kullanamadığım için.
Biz bunu geçtik değil mi lan?
Ne lan?
Biz bunu.
Bir şey diyeyim, biz yanlış yere geldik. Şuraya atlayacaktık.
Ay İlker senin. Lan buradan gelmedik mi biz?
Anladım. Buradan mı geldik?
Evet.
O zaman şuraya atlayacaktık.
Ya ay ya.
Ya ama hadi.
Bekle ya. Tuşa uzun basmamız gerekiyor. O yüzden kafam karışıyor benim.
Al. Devam et. O zaman şu taraftan gidecek. Hadi oğlum. Burada.
Nereden?
Burada da mı yer yok?
Yok. Oğlum oradan çıkmıştık biz.
Burada da yer yok ama.
Ya oradan çıkacağız işte ya. Bekle geliyorum.
Ama yer yok.
Çık. Çık.
Nereye çıkıyor?
Geçiyor işte oraya.
Evet.
Olmuyor.
Oğlum geçilmiyor. Sen oradan devam edeceksin. Gel. Gel.
Madem ısrar ettin geçeyim. Lan basma basma.
Bunların 1 1 1 1.
<laughs> E ben basıyorum sen de basıyorsun ya.
Oğlum korkma, atla oraya. Ben de sana zarar gelmez.
Çık.
Çek beni.
Lan çekemem oradan oraya.
Ne yapacağız o zaman?
Sen ay ya.
Sağ ol.
Sen şimdi kal orada. Nasıl yapacağız? Abi biz buradan mı geleceğiz?
Bir dakika. Bir dakika.
Yanlış yerden gidiyoruz bence ya.
Çek çek beni.
Çekemem.
Ben niye şey yaptım?
Sen çek beni o tarafa.
Ah.
Tamam. Şimdi geç diğer tarafa geç. <coughs> Ha tamam buldum. Şiş sen şimdi.
Atla karşı, atla karşı, atla karşı.
Az bu tarafa gel. Az tamamdır, atlıyorum üstüne atlayacağım.
Lan üstüme niye atlıyor?
Ya mal üstünden zıplayacağım, oraya zıplayamam ki.
Lan sağ ol. Lan ben neredeyim? Ya.
Çek beni.
Hep ben kurtarıyorum seni, hep ben.
Bence biz birinci bölümde oynasaydık daha iyiydi.
Ben de 5'e atacaktık biz.
Daha hiç geçemiyoruz orayı.
Gel çık şuraya, üstüne atlayacağım. Çık. Çık. Lan.
Ya oraya çıkamıyorum.
Lan dursana bir.
İçer. <laughs>
Çık çık. Allah'tan basamadım ha.
Allah'ım ya.
Aha.
Hop.
Lan.
Tamam hadi hadi.
Tam atlayacak.
Sen geç. O nasıl yaptın lan öyle?
Lan. Lan ne yap? Aha adamsın. Aa, bu değil miydi? Aa, aşağıdakiymişim lan ben.
Ana o <laughs> benmişim lan.
<laughs> Ben ne kadar.
Kafam karıştı. Ya o nasıl oldu ki öyle?
Ben yapacağım.
Bir dakika, biz onu nasıl yaptık o zaman? Bug oldu orada.
Bilmiyorum, değişti vallahi şeyler.
Orada bug oldu.
Ya gel şuraya gel. <laughs>
Sen yapamıyorsun bak şimdi.
Ya dur, ben de yapacağım, dur be.
Sen şiş bir.
Hay senin yap. Lan ne yap?
Zıpla. Sen de zıplayacaksın.
Dur o zaman.
İlker bu oyunu ilk oynadın da ya güzel bir oyuna benziyor diyordu. <laughs>
Yok lan, ben öyle bir şey der miyim?
Demez.
Evet. Ya adama bak ya. Gel.
Ya.
Gel lan.
Sus.
Ben de şurada.
<laughs> Lan yapma şöyle işte bak.
<laughs> Lan.
Neyse dur dur. Lan niye çekiyorsun niye?
Aa. <laughs> Bilmiyorum, ben aşağıda sandım.
<laughs>
Zıpla bakayım.
Zıpla. Sen de oğlum aşağıdaki.
Mas sen yukarı zıplayacaksın. Geç sen ya. Sen geç. Zıpla.
Hadi. Bunu sen çok iyi yapıyorsun. Hadi sen çeksene beni yukarı. Ya.
Hayır düşüyordum az daha. Ya bu oyunu çok oynayınca sıkıcı geliyor ya. Gel sen de.
Nasıl geleceğim?
Gelemem mi abi?
Gelebiliyor musun?
Gelemiyor mu? Nasıl yapacağız ki biz bunu? Ya biz 5'e kadar nasıl geldik lan?
Atla atla karşıya.
Lan bir dakika, buldum.
Ne buldun?
Buldum mu acaba?
Ne buldun?
Şimdi ben şişeyim. Sen şu tabancanın olduğu yere atlasana. Atlayamıyor mu?
<laughs> Atlamış gibi duruyor mu?
Aldın lan tabancayı.
Aldım mı? Ha yukarıda kaldım ben.
Tamam işte bak atla. Lan şansa bak.
Lan dursana orada, nereye gideyim? Ben o tabanca neye yarıyor? Ben daha çok... Bir dakika tuşlara bakabilir miyiz bir?
Bak.
Şuradan bir. Belki ateş edebiliyoruzdur yani.
Bu arada arkadaşlar şey gelecek.
E var, N var, B var.
İlker az sus İlker. Şey duyuru yapıyorum ben burada. Başta ne <laughs> diyeceğimi unuttum ya. İbo arkadaşımız o da 5 önceden. Şey çekecek o. Tekkit Launcher miydi? Big Tick miydi? Neyse artık.
Tek tek tek.
Minecraft'ın bir şeyini çekecek o. Ama neye çekecek bilmiyorum.
Lan dursana bir.
İşte onu izlerseniz iyi olur. Ne yapıyorsun sen? Bu neydi lan? Remake.
Aa bak şuraya çıkacağız ha.
Ha sen burada mı bakıyordun?
Ben buna bakmadım da. <laughs> O şansı bala buldum.
Sen de bir gelirsen işte.
Ya geleceğim de bir şeylere baktım da. O ben bir atlamıyor muydu?
Bizim şu hortumlar olmasa daha kolay.
Lan. Dur. Lan.
Ne oldu ki? O şey ne işe yarıyor? Puan mı onlar?
Roket mi?
Ha.
Ben onu aradım ya. Bulmaya çalıştım. Gel lan.
Ay kafam karıştı dur.
<laughs> Kafana.
Bence bu bizim son deneyişimiz olsun. Geçemezsek. Bir dakika da yani şimdi. Nasıl olacak ki o? Olmaz ki bir kere.
Bak sen aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Niye?
Bir atla. Bir şey buldum.
Ben şimdi aşağı atlayacağım, sen yapabilecek misin onu?
Sen aşağı duracaksın, ben senin üstüne atlayacağım.
Tamam da işte sen onu yapabilecek misin? Gel bakayım üstüme doğru atla istersen.
Hadi. Hadi yapabilirsin.
Heh. Gel kardeşim.
Şimdi şey olmuyor ki. Lan ben olmazsam. Hayır.
Hayır.
Olamaz.
<laughs> Böyle bir şey yok. Ya bu sefer sen.
Olamaz.
Bu sefer önce yukarı ben atlayıp seni çekeyim aşağıya.
Olamaz. Tamam.
Ben <laughs> çek.
Hı. Ne dedin hiçbir şey anlamadım ama tamam.
Önce ben yukarı atlayacağım. Sen şiş orada. Şiş.
Şiştim.
Heh. Şimdi dur. Hop.
Aynen.
Sen buradaki atla.
Niye geçemiyoruz? Ah. Ah çek beni çek. Diğer. Dur dur. Çok çek çek.
Atla.
Bir dakika da yani şimdi.
Ben şimdi oraya fırlatacağım hadi.
Nasıl olacak?
Atlasana. Ben fırlat.
Bir dakika dur şimdi. Burada da ben şişeceğim. Sen yukarı geleceksin.
Aynen. Nasıl geldim?
Dur şimdi ben seni çek.
Dur.
Ne oluyor lan?
Ben aşağı indim yine.
Oğlum baga bak ya.
Tekrar yap, tekrar in aşağı. Ben bir şey göreceğim. Wait, wait, wait.
Çık.
Heh.
Dur dur sakın kıpırdama.
Tamam, devam et.
Hadi. Hadi içeri. Ay.
Ya bırak, kapat şunu, kapat ya, kapat.
Ah. Neyse arkadaşlar güle güle.